Kazakistan Ulusal Sanat Üniversitesi'nde Kazakistan ve Türkiye'de ulusal enstrümanların güçlenmesi ve kullanılması konulu ulusal müzik konseri düzenlendi. Türkiye'den gitti hocalarımız Kazak öğrencilere ders verdi. Canlı yayın konuğumuz var. Nursultan'da Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Profesörü Cengiz Şengül. Hemen o noktaya dönelim. Nursultan muhabirimiz Caner Salıbay ve kıymetli konuğuna sözü bırakalım.
Teşekkürler. Bugünkü canlı bağlantımızda Kazakistan ve Türkiye arasındaki kültürel bağları konuşacağız. Kazakistan Ulusal Sanat Üniversitesi'nde Kazakistan ve Türkiye'de ulusal enstrümanların kullanılması konulu ulusal müzik konseri düzenlendi. Türkiye'den gelen hocalarımız da Kazak öğrencilere ders verdi. Yanımda şu an canlı yayın konuğumuz var. Canlı yayın konuğumuz Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Profesörü Cengiz Şengül. Mikrofonu hemen kendisine uzatıyorum. Hocam, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yapılmakta olan program hakkında izleyicilerimize bilgi verir misiniz?
Tabii ki. İsmim Cengiz Şengül. Az önce bahsettiğiniz gibi Antalya Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümünde öğretim üyesiyim. Bugün Gülzade Anuvar Kızı hocamızın daveti üzerine Ulusal Kazak Sanat Üniversitesi Müzik Öğretmenliği Bölümünün lisans, yüksek lisans ve doktora sınavlarının jüriliği için buradayım. 2019 yılında gelmiştim. Daha sonra pandemi sürecinde bir ara verdik 3 yıl. Ve şimdi tekrar hocamızın daveti üzerine yine bu sene buradayız. Hem bu üniversitenin lisans ve yüksek lisans doktora sınavları hem de yine burada bulunan kolej diye burada bilinen lisenin müzik öğretmenliği sınavları için burada bulunduk. Ayrıca bugün hocalarımızın daveti doğrultusunda Türk müziği ile ilgili küçük bir ders niteliğinde bir sunumumuz olacak. Aynı zamanda domra ile beraber ben nefesli saz çalıyorum. Domra ve nefesli çalgılarımızla beraber türkülere nasıl eşlik edileceğini bugün dersimizde görmüş olacağız.
Çok güzel. Hocam, kültür alanı, özellikle sanat kültür alanındaki Akdeniz Üniversitesi ve Ulusal Sanat Üniversitesi arasındaki işbirliği konusunda da bahseder misiniz?
Tabii ki özellikle Akdeniz Üniversitesi'nde uluslararası öğrencilerimizin çok yoğun tercihini görmekteyiz. Hem şehrimizin, Antalya'mızın sıcak iklimi hem de üniversitemizdeki Bilimsel çalışmalar nedeniyle çok büyük bir tercih edildiğini görüyoruz. Özellikle Kazakistan'da bulunan öğrencilerimizin tabii ki Antalya'da sadece hani güzel sanatlar anlamında değil, tıp, dişçilik, fen, ziraat, fen edebiyat fakülteleri, hukuk gibi birçok alanda da üniversitemiz hizmet vermekte. Bu doğrultuda gerek Orta Asya'dan gerekse diğer kıtalardan çok ciddi anlamda Antalya'mıza, Türkiye'mize ciddi öğrencilerin tercih ettiğini görüyoruz. Biz özellikle sanat alanında ise Orta Asya'dan başlayan Anadolu'ya uzanan Türk müziği yolculuğunun, hatta Balkanlara kadar uzanan Türk müziği yolculuğunun izlerini zaman zaman arıyoruz ve beraber ortak kültürümüz, dilimiz, müziğimiz, örfümüz, adetimizin gençler üzerinde de daha etkin olması için çalışmalarda bulunuyoruz efendim.
Hocam, canlı bağlantımıza katıldığınız için TRT olarak teşekkür ederiz. İşlerinize kolaylıklar dileriz.
Ben de teşekkür ederim ve Gülzade hocamın daveti için de yine kendisine teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet, Kazakistan başkenti Nur-Sultan'da bulunan Kazak Ulusal Sanat Üniversitesi'nde Kazakistan ve Türkiye'deki ulusal enstrümanların kullanması konusunda Türkiye'den gelen hocamız tarafından ders verildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Şanar Salıbay'a teşekkür ediyoruz. Nur Sultan'dan aktardıkları için sevgili seyirciler.